Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip sen gittin halde, sana iltica kıyamıyorum.
Sikerim, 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 anneni sikerim, yaparım, amına ananı sikerim, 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 bacını sikerim, yerim amına koydum evladım başlayalım istiyorsan anneni götünden sikerim, bacını sikerim.
Anana kodum, ananı sikerim hepsinden. Ananı amına kodum, amına kodum, amına kodum, orospu çocuğu. Anana kodum, orospu çocuğu.
Ya anne.